Innovator Founder Visa, İngiltere'de kendi işini kurmak için çıkan yeni bir vize. Start-Up ve Innovator vizelerinin yerine geliyor. 13 Nisan'da yürürlüğe girecek. Innovator Founder Visa, Start-Up ve Innovator vizelerinin kombinasyonu ve şartları daha ılımlı ve olumlu. Örneğin minimum sermaye miktarı yok, ek olarak bir işte çalışılabilir ve 3 yıl sonra süresiz oturum vizesi alınabilir. Vizedeki önemli noktalar: İngiltere'de kendi işini kurmak için Home Office'in yetki verdiği endorsement body'lerden onay alınması gerekiyor. İşin yenilikçi, gerçekçi, büyüyecek olması ve eleman çalıştıracak kapasitede olması. B2 düzeyinde İngilizce bilmek gerekli. Minimum sermaye miktarı yok ama iş için yeterli olması gerekli. Kendi işini yaparken ek olarak başka bir işte çalışılabilir ama bunun kalifiye bir iş olması. İngiltere'de en az 6 ayını geçirecek olması. Başvuru genelde İngiltere dışından yapılabilir. Eğer İngiltere'de sürekli oturum ve çalışma izni varsa İngiltere içinden de yapılabilir. Eş ve çocuklar getirilebilir. Vize süresi 3 yıl. 3 yılın sonunda süresiz oturum vizesine başvurulabilir. Indefinite almak için şu şartların olması gerekli. Life in the UK test ve B1 İngilizce sınavlarını geçmek ve aşağıdaki şartlardan en az ikisinin olmuş olması gerekli. A. İş için minimum 50 bin pound yatırım yapılmış olması gerekli. Yıllık maaşı 25 bin olan en az 5 çalışanının olması veya maaşa bakmaksızın en az 10 çalışanının olması. Müşteri sayısının iki kat artması ve UK'deki benzer firmalara göre daha fazla müşterisi olmalı. İş için önemli derecede araştırma ve geliştirme aktivitesi yapılmış olmalı. Son yıldaki cirosunun 1 milyon olması veya 500 bin olup bunun 100 bin sterlininin ihracat olması. İngiltere'de 5 yılını doldurunca İngiliz vatandaşlığı için başvuru yapılabilir. Eğer eşi İngiliz ise 3 yıl sonra süresiz oturum aldıktan sonra hemen başvuru yapılabilir. Beklenmesine gerek yok. Bu vize veya diğer İngiltere vizeleri hakkında ek bilgi isterseniz soru ve yorumlarınızı videomuzun altına bırakabilirsiniz.